Sembol dili eğitiminde bir günde neler öğreneceğiz? Bilinçaltı nedir? Bilinç nedir? Levh-i mahfuz nedir? Kalp gözüyle görmeyi öğreneceğiz. Telepatik iletişim kurmayı öğreneceğiz. Hangi ağaç neyi sembolize eder? Hangi hayvan neyi sembolize eder? Hangi renk neyi sembolize eder? Hangi çiçek neyi sembolize eder? Hangi ev neyi sembolize eder? Hangi cümleler enerjimizi yükseltir? Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi, Akdeniz, okyanuslar bilinçaltında neyi sembolize eder? Kanal olmak nedir? Tik ve takıntılardan kurtulmak meditasyonu, dikkat dağınıklığından kurtulmak meditasyonu, hiperaktiflikten kurtulmak meditasyonu, uçak korkusu, yükseklik korkusu, kapalı alan korkusu, hayvan korkusu, böcek korkusu ve daha başka korkulardan kurtulmak meditasyonu. Herhangi bir insanın bipolar olup olmadığını bir dakikada anlamak yöntemini öğreneceksiniz. Bipolar olan birini meditasyonla kurtarmak metodunu öğreneceksiniz. Karşılaştığınız herhangi bir insanın borderline olup olmadığını bir dakikada anlamak metodunu öğreneceksiniz. Borderline olan birinin meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Karşılaştığınız herhangi bir insanın şizofren olup olmadığını bir dakikada anlamanın metodunu öğreneceksiniz. Şizofren olan birinin meditasyonla şizofrenlikten nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Panik atak olan bir insanı meditasyonla panik ataktan kurtarmayı öğreneceksiniz. Obsesif bozukluğu olan bir insanı meditasyonla obsesif bozukluklarından nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Anksiyete problemi olan bir insanı meditasyonla anksiyeteden nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Alzheimer, Parkinson, MS, ALS problemi olan bir insanın bu problemlerinden meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz.
Sigara alışkanlığından kurtulmak isteyenleri meditasyonla sigaradan nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Alkol alışkanlığı olan bir insanı meditasyonla alkolden nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Uyuşturucu bağımlılığı olan birini meditasyonla uyuşturucudan nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. İnternet, alışveriş, kumar ve benzeri bağımlılıkları olan bir insanı meditasyonla bu bağımlılıklarından nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Kilo problemi olan bir insanı meditasyonla kilo probleminden kurtarmayı öğreneceksiniz. Cinsel istismar, taciz, tecavüz mağdurlarını meditasyonla travmalarından nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Öğrencilerin ders başarısını meditasyonla nasıl yükselteceğinizi öğreneceksiniz. Kariyer basamaklarında kolaylıkla yükselmenin bilinçaltı metodlarını öğreneceksiniz. Annenizle, babanızla, çocuklarınızla, akrabalarınızla bozulan ilişkilerinizi bilinçaltında nasıl düzelteceğinizi öğreneceksiniz. Eşinizle aşkınız zayıflamışsa, eşinizle aşkınızı en iyi hale getirmenin bilinçaltı yöntemlerini öğreneceksiniz. Ruh eşiniz kim ve şu anda nerede? Ruh eşinizi hayatınıza çekmenin bilinçaltı yöntemlerini öğreneceksiniz. Hayatınıza helal bolluk bereket çekmenin bilinçaltı yöntemlerini öğreneceksiniz. Herhangi bir insanın eşcinsel olup olmadığını 5 saniyede tespit etmenin bilinçaltı yöntemini öğreneceksiniz. Eşcinsel olan birini eşcinsellikten kurtarmanın bilinçaltı metodlarını öğreneceksiniz. Herhangi bir problemin genetik olup olmadığını bir dakikada anlamanın bilinçaltı yöntemlerini öğreneceksiniz. Genetik problemi olan birini meditasyonla genetik problemden kurtarmanın yöntemini öğreneceksiniz. Dişil enerjiyi meditasyonla dengelemeyi öğreneceksiniz. Eril enerjiyi meditasyonla dengelemeyi öğreneceksiniz. Erken menopoza girmiş bir insanı meditasyonla menopozdan kurtarmanın yöntemlerini öğreneceksiniz. Çocuk sahibi olamayan çiftlerin meditasyonla çocuk sahibi olmak yöntemlerini öğreneceksiniz.
Sperm kalitesi düşük olan bir insanın meditasyonla sperm kalitesinin nasıl yükseltileceğini öğreneceksiniz. Rahim problemi olanların meditasyonla rahim problemlerinden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Yumurtalık problemi yaşayanların bu problemden meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Fallop tüpü problemi yaşayanların bu problemden meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Adet düzensizliği yaşayanları meditasyonla bu problemden nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Dış gebelik problemi yaşayan bir anne adayının meditasyonla bu problemden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Yüksek tansiyon problemi yaşayan bir insanın meditasyonla bu problemden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Düşük tansiyon problemi yaşayan bir insanın meditasyonla bu problemden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Şeker problemi yaşayan insanları şeker probleminden nasıl kurtaracağınızın meditasyonlarını öğreneceksiniz. Yemek borusu problemi yaşayan bir insanın meditasyonla bu problemden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Mide problemi yaşayan bir insanın bu problemden meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. 12 parmak bağırsağı problemi yaşayan bir insanın meditasyonla bu problemden nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. İnce bağırsağında herhangi bir problem olan bir insanı meditasyonla bu probleminden nasıl kurtaracağınızı öğreneceksiniz. Kalın bağırsak problemi yaşayan bir insanın bu problemden meditasyonla nasıl kurtarılacağını öğreneceksiniz. Sembol dili eğitiminde bir tek günde ne çok şey öğreneceksiniz.